Merhaba arkadaşlar, tüm öğrenciler, tüm veliler bilim kurulu toplantısından çıkacak okullar ile alakalı kararı bekliyordu. Okullar ile alakalı karar geldi ama şu anda açıklanmadı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videoya geçelim. Ee, şöyle ki Fahrettin Koca açıklamasında okullar ile ilgili, yüz yüze eğitim ile ilgili aldığımız kararları pazartesi günü olacak kabine toplantısında sizlere açıklayacağız dedi. Yani bu önümüzdeki pazartesi bir Mart günü e, kabine toplantısı olacakmış ve bu kabine toplantısında Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bilim Kurulu'nun okullar ile alakalı aldığı kararı e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a iletecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamış olacak arkadaşlar okullar ile alakalı kararı. Fahrettin Koca e, açıklamasını böyle dedi. Biz bilim kurulumuzla yüz yüze eğitim ile alakalı kararlarımızı aldık. Bunu bir Mart günü kabine toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunacağız ve e, o da sizlere açıklayacak dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Peki okullar ile alakalı ne kararlar alınmış olabilir? Okullar ile alakalı e, il bazında hangi illerde okullar açılmayacak, hangi illerde okullar açılacak gibi kararlar alınmış olabilir. E, tabii ki bu e, ne kadar valilik bunları açıklasa da şu anda buna e, önemli açıklamalar yapılacaktır pazartesi günü kabine toplantısında okullar ile alakalı ve önümüzdeki pazartesi bakalım hangi açıklamalar yapılacak hep beraber göreceğiz. Ama önemli açıklamaların geleceği düşünülüyor ve önemli açıklamaların yapacağı belirleniyor. Muhtemelen de zaten önemli kararlar alınmıştır ki bunu da kabine toplantısında açıklayacaklar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.